Rahmetli ninem mesela vefat ettiği günlerde anlatıyorlar. Ben o zaman Erzurum'daydım. Memlekette değildim. Yoğun bakıma almışlar kadıncağızı. Bir de bir kendine geliyor. Namaz vakti geldi mi diyor. Başka bir şey yok. Yani yemek var mı? Ondan sonra siz burada ne yapıyorsunuz? Ben burada ne işim var sormuyor. Namaz vakti geldi mi? 2 gündür yatıyor mesela. Allah bize de böyle bir kuvvetli iman nasip etsin. Onun için Bediüzzaman Hazretleri ahir zamanda ihtiyar kadınların dinine tabi olunuz mealindeki hadis-i şerifi de bize naklediyor. Aleykum bi dinil acaiz. Aleykum bi dinil acaiz. Yani ihtiyar kadınların dinine tabi olmak size düşer manasında arkadaşlar. Çok mühim değil mi? Bugün bir yer okuyacağız. Duamız hep olsun. Bildiğimizi Ya Rabbi anlayabilmeyi nasip eyle diye. İlem eyyühel aziz. Ey aziz kardeşim bil ki